Merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün yeni eventlara bakacağız. Ee, Yeni gelen moral sistemini tanıtacağım biraz. Ee, Nasıl, ne tarz bir şey, ne olduğuna dair. Ee, Dilerseniz hemen şeye geçeyim çünkü şey e, e, bu event tanıtma videolarını biraz kısa tutmayı düşünüyorum. Hani izlerken sıkılmayın diye. Orta arındırma ürünü verdi. Şu şeyi de unutmayın arkadaşlar. Her gün girip girip e, önemli değil ama şu şeyleri alıyorsunuz en azından. Seal scroll falan veriyor. Çağırma kuponu. E, ilk eventımız toplam harcama bonusu. E, üç yüz akçeye elli kupon, bir güç iksiri. bin akçeye dört level ninjutsu magatama. E, beş tane Jiraiya sen, Sennin modu. iki bin beş yüz akçe harcamaya Kuchiyose on Sennin, beş bine dört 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 beş level veriyor. on iki bin akçe. Hmm. E, Jiraiya Sennin modu isteyen arkadaşlar buradan alabilir istiyorlarsa. İkinci eventımız görev kara-, karargahı. Arkadaşlar bu event hakkında size bir tüyo vereyim. Ee, bakın gördüğünüz gibi ben hep görev paketi verenleri yaptım. Nasıl böyle oluyor derseniz, e, burada kendini, kendi aldığınız görevleri yaparsanız, e, paket vermiyor. O yüzden bir arkadaşınızla anlaşıp kendinize, e, paket gönderseniz bence daha mantıklı olur. E, yoksa paket alamazsınız. E, bu da ne demek? Puan alamazsınız demek. Yani o yüzden dediğim gibi, e, bir arkadaşınızla anlaşın. E, size paket göndersin. Bence daha iyi olur. Bakın paketten de güzel şeyler çıkabiliyor. İsterseniz buradan p-, paket de satın alabilirsiniz. E, moral kuponu, arındırma, Konan, hatta Konan. Bence Konan çok iyi bir ninja. Niye? Çünkü, e, dokuz Akatsuki üyesine yüzde kırk temel direnç, kalkan özelliği, ninjutsu vesaire sağ-, sağlıyor. Bu, e, ninja savaşlarında da çok etkili olur. Üçlü. E, üçlü girdiğinizi düşünün. Her takımda üç tane Akatsuki ninjası olsa desek, e, dokuz yapar. Hepsine bonus şey sağlıyor. Bence mükemmel. E, diğer eventimiz Kuchiyose bonusu. E, belirli şeylerde Kuchiyose kuponu harcadığınızda, e, Kuchiyose kuponu kazanıyorsunuz. Gayet açık bir event. E, beş yüz harcamaya elli tane veriyor vesaire. Balık tutma. E, bu event hakkında bir şeyim var. E, yani biraz eleştiri diyebilirim. Öz eleştiri yapayım. E, buradaki takas ödüllerinin puanları bence çok yüksek. Verdiği şeye bakılırsa ben bugün yirmi tane şey açtım. elli beş puan verdi. Hani günlük iki günde bir tane orta arındırma rünü saçma olur bence. Biraz, e, drop, drop şeyi yüksek olsaymış daha iyi olurmuş ya veya, e, puanları düşük olsaymış. Mesela elli olabilirdi.
Neyse bunu da geçelim. Burada arkadaşlar balık tutarak bunları nasıl yapabilirsiniz? E, günlük çevrim içi ödülünden, öykü elit ek sahnesinde sandık çekilişlerinden A kazanıyorsunuz. Balık tutuyorsunuz. Ve geldik moral sistemine. Moral sistemi açıldı diyelim. Tıklayalım gidelim. Şimdi size moral sistemini bir beş dakika anlatmaya çalışacağım. E, çok basit. Hiçbir zor yanı yok dediğimi yaparsınız. Yani tam olarak anlarsınız. Ben moral sistemini ana ninjama böyle yaptım. E, ninjutsu'yu verdim. Savunmadan düştüm. Niye? Çünkü ben saldırıya yönelik oynuyorum. E, mesela bunu nasıl yapabilirsiniz? Mesela e, su iseniz ninjutsu saldırı yapabilirsiniz. Sadece can basmaya oynuyorsanız. Mesela şunu yapamadım henüz Kimimaro'yu. Çünkü şeyim bitti. Hatta bir tane alayım, belki olur. Oldu mu acaba? Böyle mi istiyordum? Yok, böyle istemiyordum ama biraz oldu gibi. Niye? Çünkü ben e, Kimimaro'yu şöyle isteyecektim. E, H P artı ve saldırı yüksek isteyecektim. E, H P ve savunma geldi. Bu da kötü bir şey. Zaten şurada belirtiyor. H P ve savunma Kimimaro'nun önemli bir özelliğidir. Peki ben niye Kimimaro'ya H P istiyorum? Bunun detayını istiyorsanız şu arkadaşlar. E, Kimimaro arkadaşlar e, bizim tank ninjamız olduğu için, hani gelen saldırıları tankladığı için çok kolay canı gidiyor. Yani çok kolay canı gidiyor dedim. Hani her saldırıda canı şeyi ve direnci artıyor ya, zarar arttığında kendi savunması ve direncini büyük oranda arttırıyor. O artıyor ya. Ee, eğer burada H P'ye verirseniz, yani cana verirseniz canı arttığından dolayı e, her saldırıdan sürekli direnci savunması artacağı için ölmesi daha da zorlaştır, zorlaşacaktır. Bunu savunmaya da yapabilirsiniz ama ben e, garantici olarak e, şeye sağlığa veriyorum. Bakın mesela H P ve savunma e, ana karakterimizin önemli, önemli bir özelliğidir. Ben bunu da istemiyorum. Bu da şey olabilir. E, yirmi beş e, saldırı olabilir ya da savunma olabilir. E, bunlar çok kolay bitiyor. Bunlar yanılmıyorsam şeyden düşüyordu. Hmm. Birlik evindeki şeyden miydi? Bilmiyorum, bunu ara-, bunun araştırmasını yapmadım. Diğer karakterleri göstereyim. Bu Kabuto'yu direkt olarak şey yaptım. Ee, Sasuke'ye saldırı ve ninjutsu gördüğünüz gibi ö-, önemli bir özelliği. Bu doğru. Saldırı ve ninjutsu olduğu için eksi beşe savunma veya H P'yi düşürebilirsiniz. Ama benim önerim savunmayı düşürmeniz. Ee, hangi karakterim kaldı? Iruka kaldı. Iruka'nın da H P ve saldırı önemli bir özelliği. Fakat bu ninjutsu olarak kaldı. Çok sinir bozucu oluyor. Bundan bende altmış tane vardı. altmış tanesini Kimimaro'ya kullandım. Diğerlerini şey yapamadım. Ama önemli oranda bu mantıkta yani. Şuradan da bakabilirsiniz. Ee, bakın mesela. Niye şeyim düştü ya? yirmi gücüm niye düştü ya? Bunu değiştirdim diye mi? Evet, H P ve savunma önemli olduğu için gördüğünüz gibi direkt yirmi özellik gitti. Şimdi şu yaratık sandığını çeksem mi? Çekelim hadi. Evet, Rare çıktı ama ne çıktı bilmiyorum.
Niye çektim onu da bilmiyorum. Neyse. Ee, öylesine bir çekmiş olalım. Şuradan göstereyim hemen. Ee, buradan bilgi diyorsunuz. Her ninjalarınıza bunu diyebiliyorsunuz. Bakın. H P potansiyeli bin dört yüz yetmiş bir. Bu şey arkadaşlar. Ee, bir dahaki level'da alacağınız değerler. Yani büyüme, hani artış değerleri. Bakın en az e, ninjutsu artıyormuş. O yüzden ninjutsu'ya vermeniz bence daha önemli. E, mesela en çok e, can artıyormuş. Cana vermeyebilirsiniz. Vesaire vesaire. Böyle dediğimi uygularsanız daha mantıklı olur ki e, bunu zaten şeyden şuradan da görebilirsiniz direkt. Hani hiçbir şey bilmiyorsanız, uğraşmak istemiyorsanız şuradan bakın. H P ya da ne diyor? H P ya da savunmaya verin diyor. Ama ben ninjutsu'ya verdim. E, bu ne olarak değişebilir mesela? Hmm. H P'ye verebilirim ya da şey olabilir. E, ninjutsu saldırı olabilir. Yani vesaire. Kimimaro'da da aynı şekilde H P ve savunma bu, olma, bu olmayacak. Burada olacak. E, dediğim gibi bu çok zor denk geliyor. Bayağı para gidiyor. Markette vardı galiba o. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada köfte var, on dolar. Ben buna dolar diyorum, kusura bakmayın. Kupon yani dolar. Aynı şey gibi. E, farklı olarak nereden elde ediliyor şu an araştırmadım. Ama siz zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da ben şey yapıp bir dahaki videolarda bahsederim. Dediğim gibi arkadaşlar şuradan giriyorsunuz. Bilgiye tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ninjaların özellikleri orada. Yani bu kadar çok zor bir sistem değil. Daha zor sistemler de gelecek diye düşünüyorum ki gelecek. Gördüğünüz gibi moral bu şekilde. Şuradan da e, güçlendir seviyesiyle e, buradaki moral seviyenizi arttırıyorsunuz. Bu da ninjanın temel özelliklerini etkiliyor. Tabi yapmanız lazım ama kuponla satın alabilir. Bence almayın, biriktirin. Yani bir yerlerden illa geliyor. Evet, biri bana saldırdı şu an. Niye saldırdı onu da bilmiyorum. Evet, şu an oyun dondu. Niye saldırıyorsunuz? Mebese hanım. Hep bana saldırıyorlar. Sürekli de yeniyorum. Niye saldırıyorlar bilmiyorum. Ama ilk defa videoda saldırdılar, evet. Ee, hata yaptı. Hatalı oynadı. O yüzden hatasının cezasını keselim hemen. Şu savaşı bitirip videoyu sonlandıracağım. Ne için açtık, ne yapıyoruz şu an anlamadım ben. Ne güzel videoyu kapatacaktım ya. Çok saldırgan bir serverdayız. Evet, gördüğünüz gibi demin anlattığım şeyi, hatta bu daha iyi oldu uygulamalı. Gördüğünüz gibi Kimimaro tankladığı için e, Kimimaro'muza can lazım. Çünkü her roundda direnci vesaire arttığı için e, Kimimaro'ya can çok önemli lazım oluyor. Kolay kolay ölmemesi için.
Direkt öldü mü ya? Direkt öldü. Biraz daha zorlamasını beklerdim. Sonuçta altmış dokuz level. Ben yetmiş. Neyse bu savaş bitsin çıkacağım. Çekil demeyeyim şimdi boş boşuna e, şeyimiz gitmesin, jetonumuz. E, burada Hinata'ya fokus olacağım çünkü canı en fazla onun, büyük ihtimal Sasuke tek yer. Hinata'nın bariyerini açmasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi biraz sıkıcı oldu ama umarım anlamışsınızdır. Burada da uygulamalı olarak gösterdik. E, Kimimaro tankladığı için canı yüksek olmalı. E, main'imizin Sasuke'nin falan ninjutsu yüksek olmalı. Niye? Çünkü onlar saldırıda bulunuyor. Hani ninjutsu olarak atakları. Combo zincirleme özelliklerinden görürsünüz zaten. Dediğim gibi temel özelliklerini arttırıyor. O kadar da zor bir sistem değil. E, bunlardan daha zor şeyler gelecek. E, bu arada yağma şeyim gitmiş. Videoda on dakika olmuş. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kapatamadım. Görüşürüz.